Sevgili izleyiciler, şimdiki konuğumuzun bizdeki yeri ayrı.
Aa,
Çünkü hep beraber program yaptığımız yıllarda aynı stüdyoyu paylaştık. Aynı heyecanları, üzüntüleri, tatlı anıları biriktirdik. Aslında kendisi çok değerli bir oyuncu ve tiyatrocu ama siz onu televizyon yıldızı olarak da tanıyorsunuz. Söyle söyle anlat anlat bitmez Derya Baykal.
bitmez.
Hoş geldiniz. <laughs> Buyurun. Bütün şıklığınızla yine.
Bu ne güzel bir elbise.
Ay sizin için giydim.
Sizin tasarımınız mı?
Hayır hayır.
<laughs> Merak ettim ben de.
Öyle. Gayet uygun bir yerden aldım. Herkese günaydın, merhaba tüm ekip arkadaşlarımıza da, ekranları başındaki izleyicilerimize de.
Ay çok güzel bir şeyle geldiniz. Bu gözlüğünüzü
Evet.
Ay gözlüğümü öyle koyayım dedim, fil uğurludur.
oraya koyuyorsunuz.
Ay harika.
Şöyle şekerim düşerse diye bir şeylerimi getirdim.
Şimdi önümüzde neler var bize bir söyleyin.
Çok şık.
Şeker ölçüm cihazı.
Evet.
Kolumda bir tane onun sensörü var. Böyle okutuyorum, hemen ölçüyorum. Çok pratik. Bu da gözlüğümü koydum, size böyle bir hoşluk olsun diye geldim.
Aa, ben de öyle bir şey bulayım.
Burada da dut kurum var.
Oh ne güzel.
Hani eğer şekerim düşerse şurada meyve suyum var, kahvem var, onu da sizden geldi. Böyle bir enerjiyle sabah sabah
Hep o dut kurusu, işte kayısı kurusu, erik kurusu falan onlarla mı çantanızda oluyor mu onlar?
hep bir şeyler oluyor yanımda. Hep taşıyorum yani düşerse diye.
Tabii.
Bunu sevgili Şeyda Coşkun göndermiş sağ olsun. Biraz diyete başladım, bir kendimi toparlayayım böyle.
Diyete mi başladınız? Bir arada ketojenik besleniyordunuz.
Biraz efendim ketojenik beslendim. Onu yaptım.
Bitti mi o?
Onu yapmıyorum artık.
Ha.
Yani zaten öyle şeyleri çok yapmamak lazım.
Bir dönem dönem yapıyorsunuz.
Dönem
Evet.
Hı.
dönem yapmak lazım ama onun da çok faydasını gördüm.
Hı hı.
Öyle çok sert bir ketojenik yapmadım şekerim olduğu için. Şimdi herkesi yanlış yönlendirmek istemem.
Hı hı.
Kimse sormadan hiçbir şey yapmasın.
Tabii.
Deminki su olayı korkunç bir
Nasıl?
Korkunç bir olay.
şey.
Derya Hanım, gittiğiniz yerlerde böyle didikler misiniz? Örneğin benim hep küçüklüğümden beri bir zehirlenme korkum olduğu için gelen tabağı koklarım. <laughs> Bilir Gülşen bu açık mı, o kapalı mı?
Evet.
Tabii, tabii.
Tarihe bakarım. Sizin var mı böyle şeyler?
Benim ilk kanalım yine eski TV8.
Hı hı.
Orada programa başlayacaktım. Yani sezon başı tanıtımlar çekiyoruz.
Hı hı.
Tanıtımda bana bir şey oluyor. Böyle çekemiyorum, ay diyorum. Böyle başımı falan koyuyorum. Çok fena oluyorum. Fenalaşıyorum yani. Birdenbire bir gün önce çok ünlü bir kebapçı diyeyim.
Hı hı.
Tavuk kanat yedim.
Ha.
Ben o bir tane yedim hem de bir tane. O bir taneden bir zehirlendim.
Tavuk mahveder. Evet.
16 gün bir hastanede, 16 gün bir hastanede yattım.
Bir kanat.
Böyle.
Böyle yattım. Şimdi diyabetliyseniz zehirlenme,
Evet, daha ekstra.
Daha ağır olabiliyor.
bu mide bağırsak sisteminin bozulması, vücuttan su kaybı çok riskli bir şey. Çok tehlikeli bir şey. Herkes bir geçirirken siz beş geçiriyorsunuz. Hakikaten çok zor. Yani olabiliyor. Olabiliyor. Demin anlattığınız konuyla çok geçmiş olsun
Evet,
Evet.
Aslı Hanım'a bu arada.
Aslı'nın başına gelen.
Bizim oturduğumuz sitede, eski sitede, havuz başında böyle bir şey oğlumun çok yakın arkadaşının ve benim de çok iyi dostlarımın başına geldi.
Evet.
Çocuk gidiyor büfeden bir şey alıyor.
Eyvah.
O zaman bu kadarcık yani 6-7 yaşında.
Hı.
İçiyor ve çocuk böyle bağırmaya, şey yapmaya başlıyor. Dede oradan koşuyor. Ne içti bu çocuk diye bir de o içiyor.
Aa.
İkisi birden çok selamlar olsun, şu anda çok iyiler
Ha.
Hastanelik.
maşallah da hastanelik oldular. Çok uzun süre uğraştılar. Yani çok, herhalde çamaşır suyu ya da benzeri asit gibi veya havuza koydukları
Neymiş içtikleri? Çamaşır suyu.
Temizlikte kullan.
Ha,
Ay
bir şey mi, bir
olabilir.
klor falan.
kimyasal mı bilmiyorum. Çok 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 kötü günler geçirdiler gerçekten.
Aman yediğimize içtiğimize.
Çok dikkat etmek lazım.
Evet, dikkat.
Yani ben sabahtan beri arkadaşlar soruyor bana. Ben her gittiğim yere suyum dahil her şeyimi taşırım.
Hı. Vallahi en güzeli.
Çok iyi bir şey.
En güzeli yani hakikaten şimdi sevgili Şeyda veriyor yemeklerimi, ondan bir 10 günlük bir diyet yapacağım onunla birlikte. Hep bana şekere göre böyle ayarlar, yanıma bonuslar koyar sağ olsun. Benim biraz farklı oluyor herkesten.
Evet.
Ama ben düşerse onları yiyorum, düşmezse yemiyorum. Şeylerimi azaltıyorum, insülin dozlarımı azaltıyorum falan. Yürüyüşlere başladım tekrar. Bu pandemi bitirdi bizi.
Hepimiz, evet.
Evet evet.
Hep ben mi konuşuyorum?
Herkesi.
Hayır,
Konuşun.
Yo, öyle güzel bir ses tonu.
hayır, çok güzel konuşuyorsunuz. Biz böyle sizi izliyoruz, sizi dinliyoruz ve
Hadi ya.
Evet.
<laughs> Ben özlemişim herhalde konuşmayı.
Evet, konuşun valla.
Derya Hanım, vallahi biz de böyle bir arkamıza yaslanalım, siz konuşun, yayını götürün diye böyle bekliyoruz.
Ay yok canım, yok, estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten öyle.
Tiyatrocuların ses tonlarına
Özlemişim.
Sohbeti de başka oluyor.
hastayız. Konuşmalarına, ses tonlarına, mimiklerine.
Cildiniz çok iyi duruyor.
Evet, ona da cildim de çok kötüydü.
Evet. Çok iyi duruyor.
<laughs> Her şeyim kötüydü. Çok böyle
Ne oldu? Cilde ne oldu?
Hiç biz sizi kötü görmedik vallahi.
yani şey oluyor, moralle
Evet.
Ha, o normal. Yansıyor.
her şey etkileniyor.
Tabii ki.
Yani ne yaparsanız yapın.
Tabii.
Moral cildinize, bünyenize, işte böyle ne bileyim omuzlarınız düşüyor, kendiniz düşüyorsunuz.
Hı.
Dedim kendimi bir toparlayayım ondan sonra.
Hı.
Cildime de küçük bazı şeyler yapıyorum.
Gayet iyi görünüyorsun.
Çok iyi gözüküyorsun.
Yani bir de yeme, tekrar yürüyüşe başlama, kafama takınca bir şeyi
Evet.
onu çok güzel yaparım. Karar vermem lazım.
Disiplin.
Evet, tabii. Yiyin de biter diyorlar ya.
Evet, disiplin o yani.
Buraya koyduğunuz zaman onu yapıyorsunuz ama Allah için Şeyda da çok iyi bir yaşam koçu.
Kesinlikle.
Çok iyi motive ediyor.
Hı.
Hadi Derya ablacığım, hadi aslansın, yapacaksın işte, sen şöylesin, sen böylesin. Aa, ben birdenbire.
Aslında
<laughs> Güzel.
<laughs>
motive olmaya ihtiyacımız var. Alanımız ne olursa olsun, değil mi?
Evet, hakikaten Şeyda'nın esas başarısı çok iyi motive etmekte. Benim de ona ihtiyacım vardı bugünlerde.
Yaşam koçu gibi geliyor işte. Yaşam koçu
Yaşam
Evet, evet.
zaten.
koçu zaten.
Aynen.
Tabii.
Yaşam koçu yani aslında diyetisyen değil.
Yaşam
Tabii.
Çok iyi motive ediyor.
çok iyi motive ediyor.
Bir de işini çok iyi yapıyor
Evet.
Evet.
gerçekten. Ben işini iyi yapan, titiz, temiz yapan gerçekten insanlara hayranım. Şeyda da bunlardan birisi.
Siz de
Bizim de
Hani onun şeyini yapmak için söylemiyorum.
öylesiniz.
yo hayır.
Evet, evet.
Kesinlikle.
Siz de öylesiniz ama.
Ben de öyle olduğum için belki çok hoşuma gidiyor.
Yo öylesiniz.
Evet.
Bu yıl isim şey verebiliyor muyum, o dediğim şeyi söyleyemiyorum.
Yani bir ütüleme, evet
Ütü diyeyim, ütü diyeyim.
Ha.
ütüleme sistemi.
Bu yıl onu yaptım. Böyle şey, yeni jenerasyon bir lazerli bir ütüleme gibi sıcak ısı uyguluyor boynuma, dekolteme. Mesela ellerdeki lekelerde çok leke başlığı var. Lekelere çok iyi. Ellerim çok program yaptığım zaman veya videolar çektiğim zaman ellerim sizlerin huzuruna çok fazla çıkıyor. Yani bunun seyirciye saygı olduğunu düşünüyorum.
Güzel görünüyor.
Evet, şimdi birkaç gün sonra burada küçük lekeler var.
Evet.
Onlar böyle kahverengi kahverengi biraz deşecek,
Pul pul olup dökülüyor.
Evet.
dökülecek. Ama bunu da güneş olmayan bir zamanda ve dışarı çıkarken güneş kremi sürerek yapıyorum. Çok basit bir şey. Sadece lekeye atıyorlar. Yüze de bir kolajeni canlandıran bir şey bu.
Hı.
Alttan kolajenin gelmesini sağlıyor. Mesela o da 4 seans. Bu sene o 4 seansı 2'ye böldüm. Mart sonu da öbür 2 seansı yapacağım.
Hı.